Yorum farklılığı bireysel başvuruda verilen ihlal kararlarının uygulanmamasına sebep olabiliyor. Böyle bir gerekçe de olamaz değerli arkadaşlar. Neden olamaz? Evet, bütün kurumlar, bütün anayasal kurumlar anayasayı yorumlayabilir. Hatta anayasanın 138. maddesine baktığımızda tüm yargı organları anayasaya uygun olarak karar vermek zorunda olduğu için anayasayı yorumlamak zorundadır. Elbette anayasayı yorumlayarak bir karar vereceksiniz. Aşamalardan geçecek, temyizden geçecek, idari ve adli yargı düzeninde kesinleşecek. Her kesinleşmiş karar bu anlamda bir anayasal yorumu ihtiva edebilir. Ama bu aynı zamanda bir kamu gücü işlemidir, bireysel başvuru terminolojisini kullanacak olursak. Ve bu kamu gücü işlemine karşı bir taraf, ondan etkilenen kişi, bu karardan dolayı bireysel başvuru hakkı kapsamındaki herhangi bir hakkının ihlal edildiğini ileri sürerek Anayasa Mahkemesi'ne gelebilir, geliyor. Peki geldiğinde Anayasa Mahkemesi ne yapacak? Önünde bir verilmiş, kesinleşmiş karar var, bir anayasa yorumu var. Anayasa Mahkemesi'nin önünde artık değerli arkadaşlar bir kamu gücü işlemi vardır. Bir de o kamu gücü işleminden şikayet eden başvurucu vardır. Birinin iddiaları vardır. Diğerinin o iddialar karşısında verdiği bir anlamda cevaplar vardır. Anayasa Mahkemesi tüm bunları uyuşmazlığı çözecek merci olarak değerlendirir ve nihai olarak anayasayı yorumlar, kararını verir ve der ki burada bir ihlal var. Artık Anayasa Mahkemesi nihai olarak bu yorumu yaptıktan sonra yorum farklılığından bahsetmek sadece akademik bir tartışma konusu olabilir. Çünkü bağlayıcı olan Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karardır. Anayasanın 153. maddesi tam da bu nedenle özel olarak düzenlemiştir Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcılığını. Ve tartışmaya hiç yer vermeyecek şekilde açık, net bir şekilde ortaya koymuştur. Anayasa Mahkemesi kararları kesindir. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlar yasama, yürütme, yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Bağlayabilir değil, bağlar. Herhangi bir istisna var mı? Yok. Herhangi bir organa, herhangi bir kuruma, herhangi bir kişiye Anayasa Mahkemesi kararlarının anayasaya uygunluğunu denetleme yetkisini veren herhangi bir anayasal ya da yasal hüküm var mı? Yok. Bu konuda herhangi bir ilke var mı? Yok. Bu konuda herhangi bir teamül var mı? Uygulama var mı?
Olmaması gerekir. Yok. Çünkü anayasanın üstünlüğü değerli arkadaşlar bunu zorunlu kılmaktadır. Anayasa herkesi ve tüm kurumları bağlayan bir temel normdur. Tüm kurumlar, o başlangıçta belirttiğim kurallar, kurumlar, kişiler bütünlüğü içerisinde tüm kurumlar ve kişiler kullandığı gücün, yetkinin meşruiyetini o normlar piramidinin en tepesindeki anayasadan alır. Anayasa ne diyorsa odur. Dolayısıyla işte Anayasa Mahkemesi bir karar veriyor. Bu karardan sonra anayasayı yorumlama konusunda farklılıklar var. Olabilir. Peki bu farklılıklar, anayasayı yorumlama konusundaki farklılıklar, Anayasa Mahkemesi'nin kesin ve bağlayıcı olan, nihai olan kararının uygulanmamasının gerekçesi olabilir mi? Asla. Böyle bir mantık, böyle bir muhakeme anayasanın üstünlüğü ilkesiyle bağdaşmaz değerli arkadaşlar.